Çocuklar, bizim bir projemiz vardı. Bu projeyi hatırlayanlar var mı? Kimler hatırlıyor? Irmak.
Arkadaşımızla resim yapıp bir resim çektirmiştik. Bir de Truva atını çekmiştik.
He, Truva atının yanında çekildi. Ee, böyle nasıl bir projeydi? Anlatacak olan var mı? Zeynep.
Şey, biz bir kere annemle birisinin düğününe gitmiştik. Orada biz proje yapmıştık.
Hmm. Çocuklar, hani bizler e, resim boyamıştık. Kızlar bebek, bu kız bebek boyamıştı. Adını Ayşe koymuştu.
Hatırlıyorum onu. Ha, o şey birisine gönderdi.
Evet. Evet.
Ben gönderdim.
Erkekler gönder.
Ben de gönderdim.
Evet. E, bebeklerimizi boyadık. Kızlara Ayşe, erkeklere Ahmet adını verdik. Sonra bunları uzaktaki bir yakınımıza, arkadaşımıza gönderecektik.
Ayşe bana verdi.
Bazılarınız gönderdi.
Ben göndermedim.
Göndermedin mi henüz?
Ben gönderdim. Ben gönderdim.
Nereye gönderdin Elif?
Ben göndermedim. Ben de göndermedim. Ben göndermedim.
Evet.
Ben gönderdim.
Çocuklar,
Şurasına tüylü. Benim amcam, am, amcamın ablası. Alev abla.
çocuklar. Şimdi Bora e, bu projeyi tamamlamış, tamamlamış bize getirdi. Şimdi Bora gelsin yanımıza. Teşekkür ederim. Bora gelsin yanımıza. Gel Bora. Şimdi Bora, bize anlatır mısın bu Ahmet'ini? Nereye gitti? Neler yaptı? Evet, Bora'nın Ahmet'i gitmiş, dolaşmış, geri gelmiş. Başka neler var?
Ne? Neyin içinde?
Zarfın içinde başka bir şeyler var mı?
Var.
Neler var?
Bir tane şu kağıt var.
Resim falan var mı? Bir bak bakalım başka bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? Tamam, ver bakalım.
Ama olması lazım.
Dosyayı bana ver.
Bende var. Bende.
Şimdi Boracığım, bu poşette neler var? Bize neler getirdin anlatır mısın?
Evet. Ben inşallah eve geldiğinde bir, bir dahaki seferde öğretmenime yapacağım.
Eylül'cüm, bir dinleyelim bakalım.
O ne? Araba. Araba değil.
Evet.
Bu da işte burası, yani buradaki yer işte gördüğünüz gibi içini gör, görüyor musunuz?
Görüyor.
Bunun içini.
Aha.
Ben görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Ben görmüyorum.
Ben, ben görüyorum.
Ben görmüyorum.
Ben görmüyorsunuz. Ama bunun içinde hiçbir şey yok. Burası Atatürk'ün yattığı yer.
O zaman içinde bir şey var.
Yok.
Öğretmenim.
Atatürk'ün mezarı olamaz mı?
Öyle ama içinde bir şey yok.
İçinde Atatürk olması lazım.
Yok.
İçinde Atatürk resmi olması lazım.
Yok ki içeride.
Atatürk resmi. Peki adı ne oranın?
Bunun adı
Elimde cam var.
Anıtkabir.
Evet, duyduk mu?
Anıtkabir.
Ney Bora?
Anıtkabir.
Neymiş çocuklar?
Anıtkabir.
Anıtkabir. Atamızın yattığı yer. Atatürk'ün mezarının olduğu yer. Evet. Kaan yerine oturur musun? Bora. Anıtkabir'in içerisinde ne varmış? Atatürk'ün mezarı var. Başka neler göstereceksin?
İçeride bir tane daha bir şey var.
Aa, ne çıktı bakın bakın.
Atatürk bayrağı. Atatürk bayrağı.
Ben tam göremedim.
Ben
Oo, çok güzel oldu.
Buraya takılıyor da. Böyle.
Neymiş en son taktı?
Atatürk bayrağı.
Türk bayrağı.
Türk bayrağı.
Evet Boracığım. Bir küçük.
Bu ben kutunun içinde ve
Hmm, göster arkadaşlarına. Yanlarına gidip.
O ne?
Tek tek görsünler.
Ben tam göremedim bu ara. Ben de ben göremedim. Ben tam
Bora, Anıtkabir'i de göster istersen. Anıtkabir'i de yakından görsünler.
Ben Evet ama şimdi neden oldu? Bunu bunu. Evet ama dokunmayın. Elimde dokunursa böyle.
Dokunabilirler. Bu bir maket, o yüzden yıpranmaz. Yani kağıttan bir maket değil. Gayet dayanıklı.
Telefon olsaydı dokunmazdı.
Evet, o zaman yırtılabilirdi. Ama bu dayanıklı. Tamam, Bora.
Yere düşürürsek ancak kırılır. Ancak kırılır mı öğretmenim? Ancak kırılır mı öğretmenim? O çıkmıyor. Kırılmaz.
Çocuklar, size bir sorum var. Anıtkabir, Anıtkabir hangi şehirde bilen var mı? Bora.
Bir. Bana göster.
Evet.
Bir.
Tamam Bora, gel. Şimdi soru soruyorum. Herkes dikkatli dinlesin. Anıtkabir hangi şehirde çocuklar? Bilen var mı? Parmak istiyorum. Bilen var mı? Anıtkabir'in hangi şehirde olduğunu?
Ben de.
Bora.
Ben de.
Bora. Sen Anıtkabir'in hangi şehirde olduğunu biliyor musun? Bir saniye çocuklar. Bora biliyormuş. Dinleyelim Bora'yı.
Ben de yani Anıtkabir Ankara'da.
Evet Bora. Ama buraya bakarak söyler misin?
Ankara'da.
Ankara'daymış. Duyduk mu?
Doğu'da.
Çok teşekkür ediyoruz Bora'ya. Bora, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Rica etti o da.